Serigrafi baskı, bir şablon kalıp kullanılarak mürekkebin bir yüzeye aktarıldığı geleneksel bir baskı tekniğidir. Bu teknik, özellikle tekstil, poster, afiş ve sanatsal baskılar için yaygın olarak kullanılır. Serigrafi, esnekliği ve çok yönlülüğü sayesinde hem küçük ölçekli hem de endüstriyel uygulamalarda tercih edilir. Şimdi serigrafi baskının aşamalarını detaylı bir şekilde açıklayalım. Serigrafi baskı sürecinin ilk aşaması, baskıda kullanılacak tasarımın hazırlanmasıdır. Tasarım, dijital ortamda grafik tasarım yazılımları, örneğin Adobe Illustrator veya Photoshop kullanılarak oluşturulur. Tasarım, her bir renk için ayrı bir katman halinde hazırlanır. Serigrafi baskıda ince bir ipek veya polyester elek kullanılır. Elek, bir çerçeveye gerilir ve fotoemülsiyon adı verilen ışığa duyarlı bir sıvı ile kaplanır. Tasarım, şeffaf bir film üzerine basılır ve elek üzerine yerleştirilir. Film, elek üzerine yerleştirildikten sonra U V ışığına maruz bırakılır. U V ışığı, tasarımın olmadığı alanlarda fotoemülsiyonu sertleştirir. Tasarımın olduğu alanlar ise ışığı geçirmez ve yıkanabilir kalır. Pozlandırma işlemi tamamlandıktan sonra elek suyla yıkanır. Yıkanan alanlarda fotoemülsiyon temizlenir ve mürekkebin geçeceği boşluklar oluşur. Bu işlem, şablonun hazır hale gelmesini sağlar. Hazırlanan şablon, baskı yapılacak yüzey üzerine yerleştirilir. Mürekkep, elek üzerine dökülür ve bir squeegee lastik bıçak yardımıyla yüzeye doğru itilir. Mürekkep, şablonun boşluklarından geçerek yüzeye aktarılır. Baskı işlemi tamamlandıktan sonra mürekkebin kuruması beklenir. Kurutma, doğal hava ile veya ısıtıcılar kullanılarak hızlandırılabilir. Kuruyan mürekkep, yüzeye kalıcı olarak sabitlenir. Birden fazla renk kullanılacaksa her renk için ayrı bir şablon hazırlanır. Renkler sırayla uygulanır ve her baskıdan sonra kurutma işlemi yapılır. Renklerin doğru hizalanması için kayıt register işaretleri kullanılır. Baskı işlemi tamamlandıktan sonra elek temizlenir ve mürekkep kalıntılarından arındırılır. Şablon, gelecekteki kullanımlar için saklanabilir veya yeniden kullanılmak üzere temizlenir. Serigrafi baskının avantajları: Çok yönlülük, kağıt, kumaş, cam, plastik ve daha birçok yüzeyde kullanılabilir. Dayanıklılık, baskılar, suya ve dış etkenlere karşı dayanıklıdır. Yüksek kalite, canlı renkler ve keskin detaylar elde edilir. Uygun maliyet, özellikle büyük ölçekli üretimlerde ekonomiktir.